Antik devirde rüyalar, tanrıların insanlar ile doğrudan ilişki kurduğu, onlara gelecek hakkında bilgiler ilettiği, yapılması ve yapılmaması gereken hareketleri gösterdiği iletişim araçlarından biri olarak düşünülmüştür. Tanrı'dan gelen mesajlar açık veya üstü kapalı biçimde rüya yorumcuları aracılığıyla yorumlanıp insanlara iletilmiştir. Antik Yunan, Roma, Mısır, Mezopotamya kültürlerinde de rüya yorumcularını görmek mümkündür. Rüya yorumcularına Antik Yunan'da Oneiropolos adı verilir. Hadi rüya yorumcularını ve kahinler ile kahin hekimlerin neler yaptıklarını görmek için zaman otobüsümüze binelim. Knidos'taki Asklepios Sağlık Tanrısı Tapınağı'nın önüne geldik. Sağ tarafında yer alan bir kütüphane var. Orayı gezelim. Değişik kitap isimleri var. Hatip Aristides'in Kutsal Söylev adlı eserini okuyalım. Eser içinde Pergamon'daki Asklepios kutsal alanındaki tedavi yöntemlerini anlatıyor. Daldisli Artemidoros'un Rüyaların Yorumları isimli 5 kitaptan oluşan kitap serisini rafta gördünüz mü? Sağlık Tanrısı Asklepios'un tapınağına girmeden önce bu kitabı biraz karıştıralım. İlk kitap rüyalar yolu ile kehanet almayı anlatıyor. İkinci kitap hastalıklara şifa bulmak için yatılan istihareyi anlatıyor. Hastalıklara şifa bulmak için gidilen tapınaklar sağlık tanrısına aittir. Kehanet görerek geleceği yorumlamak için gidilen tapınaklar da güneş tanrısı Apollo'nun kehanet merkezi tapınaklarıdır. Rüyalar, rüyalar ülkesinden gelir. Rüyalar ülkesi ölüler ülkesine bitişiktir. Rüyalar ülkesinin iki kapısı vardır. Gerçek rüyalar, rüyalar ülkesinin boynuz kapısından, sahte rüyalar ise fil dişi kapısından çıkarak kişiye ulaşır. Rüyalar ülkesindeki rüyalara erişebilmek için uyku tanrısı Hipnoz'un yardımı gereklidir. Amfiktion amca sayesinde hem sağlık konusundaki dertlerimize şifa bulacağız hem de rüyalarımızı yorumlatacağız. Tapınağın kapısından Amfiktion amcanın rehberliğinde adımımızı atalım. Tapınak içerisinde ve tapınak dışarısında o bize neler yapmamız gerektiğini anlatacak. Tapınağın kapısındaki sunağa sağlık tanrısı için getirdiğimiz koyunumuzu kurban etmemiz gerekiyor. Özbilen abi, altarın üstünde kesiver koyunu. Kurbanı kestikten sonra kapı girişindeki kuyunun kükürtlü suyu ile yıkanarak bize verilen tapınak giysilerimizi üzerimize geçirmemiz gerekiyor. Gül Hanım, giysileri dağıtıver hepimize. Elbiseleri giydikten sonra kapının sağında yer alan odaya birlikte gidelim. Tapınak girişinde bedenen arındık. Bu odada ise ruhen arınmamız gerekiyor. Ruhen arınacağımız odaya girerken üzerimizdeki yüzük, kemer gibi aksesuarları oda kapısının sağındaki dolaplara bırakacağız. Aksesuarlarını bırakanlar ellerindeki defne buğurdanlıkları ile oda içerisinde 10 tur atmalılar ki ruh Apollon ve Asklepion'un yardımı ile kötülüklerden arınsın.
Arınma işlemini tamamlayanlar gün doğumundan önce 6 saatlik gece uykusuna Abaton isimli içi yılan ve köpek dolu odalarda yatarak rüya yolu ile Tanrı'dan gelecek olan tedavi yöntemini ve tavsiyeyi almaya çalışacaklar. Gün doğumunda muhakkak tapınağın avlusunda toplanmamız gerekli. Çünkü güneşi ilahiler eşliğinde selamlayacağız. Dualarımızı edip selamlamamızı bitirdikten sonra tapınağın kutsal koruluğunun içerisinde yer alan bataklıkta çamur banyosu yapacağız. Bir saat bu şekilde bekledikten sonra 100 metre ilerimizdeki kaplıca havuzunda 10 dakika girerek üzerimizi çamurdan temizleyeceğiz. Fizik tedavi amaçlı bu hidroterapi uygulamasından ölümcül hastalığı olanlar ve hamile kadınlar yararlanamıyor. Çünkü onlar kutsal alanlara sokulmazlar. Sağlığımız için bunları yapacağız. Kimilerimiz de gelecekten haber almak istiyor olabilir. Bu amaç için Sağlık Tanrısı'nın tapınağının 100 metre ilerisinde Güneş Tanrısı Apollon'un tapınağı var. Şimdi buradan oraya geçeceksiniz. Testor'un oğlu Mantis Kalkas yani Kain Kalkas sizi orada karşılayacaktır. Ona sizi benim gönderdiğimi söyleyin ve benim selamımı iletin. O size istediğiniz her konuda yardımcı olacaktır. Gelecek ile ilgili kehanet istiyorsanız şunu unutmayınız. Ayda sadece bir gün kehanet verilir. O gün de ayın 7. günüdür. Şansınıza bugün de bu ayın 7. günü olduğu için kehanetleri öğrenebileceksiniz. Neden sadece 7. gün derseniz, çünkü her ayın 7. günü Güneş Tanrısı Apollon'un doğum günüdür. Kehanetler Apollon aracılığıyla insanlara aktarılır. Ben size tapınağa girmeden önce neler yapacağınıza kısaca değineyim. Kutsal koruluğumuzdaki ırmakta tekrar yıkanacaksınız. Tapınağın girişinde yer alan sunağa Güneş Tanrısı Apollon adına defne yaprakları ve arpa unu sunacaksınız. Kutsal ocak üzerine yerleştirilen keçinin üzerine soğuk su serpeceksiniz. Keçi suyun serpilmesinin ardından titrerse Tanrı Apollon yaptığınız sunudan memnun ve sizi tapınağa girmenizden razı olduğunun göstergesidir. Bunun üzerine keçiyi arpa unu ve defne yaprağı koyduğunuz sunağa götürerek orada güneş tanrısı adına kurban edeceksiniz. Sizi tapınak rahibesi olan Püthea ismi verilen bakire kahin kadın karşılayacak ve ona gelecek ile ilgili neyi arzu ettiğinizi anlatacaksınız. O da etrafındaki rahipleri ile sizin adınıza tapınağın Aditon ismini verdikleri kehanet görme odasına girecek ve Tanrı Apollon'a ait olan üç ayaklı kazanın üzerine oturarak ona anlattığınız konu ile ilgili Tanrı'dan kehanet gelmesini bekleyecektir. Kadın kahin kehanetleri dile getirdiğinde etrafında bulunan rahipler bunları kil tabletler üzerine not alacaklar veya kil tabletler üzerine resmedeceklerdir.
Kehanet alma işlemi tamamlandığında bu tabletleri size getirip teslim edecekler. Kehanet gelmezse ne olur diyenleriniz var aranızda. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu ritüel dışında kehanet almak için başka yöntemler de mevcut. Kahinler sizin için kuşların hareketlerini izleyerek bu hareketleri yorumlarlar. Gelecekten haber verebilirler onlar sayesinde. Defne yapraklarının sesini dinleyerek kehanette bulunabilirler. Bir tas suyun içine bakarak geleceği görebilirler. Çubuklar kullanarak veya trans haline geçip karından konuşarak kehanette bulunabilirler. Kestiğimiz kurbanın iç organlarını gözleyerek, kurban edilmiş hayvanın kanını içerek, kutsal ocakta yakılmış ateşin ve ondan çıkan dumanın şekillerini yorumlayarak da gelecekten haber verebilirler. Sizin adınıza rüyaya yatarak da kehanette bulunabilirler. Tanrı'dan rüya ile kehanet alabilmek o kadar kolay değil. Bunun için uykuya dalmadan önce bazı büyü malzemeleri kullanıp büyülü sözcükler söyleyerek uykuya yatılır. Gelecek ile ilgili dertleriniz, kaygılarınız çok büyük ise kahinlerin sizin için toplu istihareye yattıkları da görülmüştür. Pergamon Apollon kutsal alanı, Klaros kutsal alanı, kehanetler için kahinlerin toplu istiharelere yattıklarına bir kez ben tanık olmuştum. Yanlış hatırlamıyorsam Büyük İskender'in Tyros antik kenti seferinin nasıl sonuçlanacağını bilmek için toplu istihareye yatılmıştı. İstihareye yatanlar arasında İskender'in devamlı yanında taşıdığı uzman rüya yorumcusu Aristandros da vardı. İskender'in Tyros'u çok zor şekilde ele geçireceğini ama zaferin er veya geç İskender'in olacağını görmüşler ve gerçekten de İskender çok zor olsa da bu kenti ele geçirmiştir. Kehanet doğru çıkmıştır. Sizlere bol şans diliyorum. En güzel rüyalar sizlerle olur inşallah. Rüyalarınızı kahinlerimize yorumlatın. Ondan sonra bir yemek yersiniz bizim tapınağımızda ve biz sizleri istediğiniz yere yolcu ederiz. Hep böyle mutlu ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.